Hece oluşturalım. An, an, an. Şimdi oluşturduğumuz heceyi yazalım. An. An. Noktalı yerlerin üzerinden gidiyoruz. An. Önce ağzımızdan A sesi çıkıyor. Sonra N diye tutuyoruz. An. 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 Noktalı yerlerden giderek elimizi an hecesini yazmaya alıştırıyoruz. Bir tane de şöyle şuraya noktasız yazalım. An. Şu şekilde. An. Kılavuz çizgilerin üst aralığına ve alt aralığına bakıyoruz. Hangisine yazıyoruz? Alt aralığına. An. Bir üst aralık var, beyaz olan yer. Bir de alt aralık var, boyalı olan yer. An. An. Anne kelimesinin ilk hecesi an. An. Ne. Anne kelimesinin ilk hecesi an. An hecesi bu şekilde yazılıyor. Ağzımızı açıyoruz. A, N ile tutuyoruz. An. An. N, A, na, na. Bu sefer de ağzımızdan önce n sesi çıkıyor. Sonra A, n, A. Birleştirdiğimizde ne oluyor? N, A, N, A, na. Na hecesini alt aralığa, güzel yazı defterimizin kılavuz çizgilerinin alt aralığına yazıyoruz. Na. Bu şekilde noktalı çizgilerin üzerinden gidiyoruz. Bir tane de böyle na. Bir tane daha noktalı çizgiden elimizi alıştırdıktan sonra artık kendimiz na hecesini bu şekilde yazabiliriz. Na. Siz de videoyu izleyerek kendi kitabınıza, defterinize na hecesini yazın. Na. N sesinden sonra A sesi birleştirdiğimizde na. Na. Bu şekilde. Na.
Na. Şimdi de sözcük oluşturalım. Yani kelime oluşturalım. A, na, ana, ana, a, na, a, na. Önce ağzımızdan A sesi çıkıyor. Sonra N, sonra tekrar A ile devam ettiriyoruz. Ana. Anne ile ana aynı kelimeler. Anlamı aynı. Ana. Ana. Ana sözcüğünü yani ana kelimesini yazmaya devam edelim. Noktaların üzerinden giderek elimizi alıştırdık. Şimdi kendimiz artık serbest bir şekilde ama düzenli ana kelimesini yazabiliriz. Serbest bir şekilde artık düzenli, temiz bir şekilde defterimize, kitabımıza yazabiliriz. İlk okuma yazma kitabımızı tamamladıktan sonra daha çok alıştırma yapmak için kılavuz çizgili güzel yazı defterimizi kullanabiliriz. İsterseniz çizgili defterinize de yazabilirsiniz. Videoyu izleyin, nasıl yazıldığını öğrenin. Ana. Ana kelimesi bu şekilde yazılır. Ana. Bir tane daha yazalım. Ana. Son satırı da tamamlayalım. Ana. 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 Nar. Nar kelimesi n sesiyle başlıyor. Yazalım, okuyalım. An. Boş yerlere n sesi gelecek. Şu şekilde. An, a, ana. N, a, na. A ve N seslerini kullanarak heceler oluşturduk, kelimeler oluşturduk. An, na, ana. Şimdi de an, na, ana hecelerini ve kelimesini yazalım. An. Şuraya alt aralığa yazıyoruz. An. An. Bir satır daha yazalım. An.
An. Şimdi de n sesi önce ağzımızdan çıkacak. N, A. N, A, na. Na. Direkt seri bir şekilde okuduğumuzda na oluyor. Na, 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 na. Şimdi de A, N, A. Önce ağzımızdan A, N, A. Neydi kelimemiz? Ana. Yazalım. Ana kelimesini öğrendik. Ana, ana. Bir satır daha yazabiliriz. Ana, ana. Siz de videoyu izleyerek yazabilirsiniz. An, na, ana. Okuyalım, boyayalım. Ana. Bu renge diğer ana kelimesini de aynı renge boyuyoruz. Ana. İşte bu şekilde. Diğerlerine bakalım. Na. Bunu da sarıya boyayalım. Na. Burada da bir tane na var. Onu da sarı yapalım. Na. Bunu da sarı yapalım. Na. Şimdi de şu an kelimesini, hecesini boyayalım. An maviye boyadım ben. Siz de farklı renge boyayabilirsiniz. Burada da var. An hecesini mavi renge boyadım. A kırmızıya boyayalım. A hecesini. A bir harftir. Aynı zamanda hecedir. Burada da A var. Kırmızıya boyayalım. A bu şekilde. N harfimiz yeşile boyayalım. N harfi. Sesinin sembolü olan N harfini de yeşile boyuyoruz. N ya da N diye okuyoruz. Ne kaldı burada? An. An maviye boyamıştık. An hecesini maviye boyuyoruz. Na sarıya boyamıştık. Na'yı hemen sarı, na, na, na. Onu da sarı yapalım. Kaldı mı boyamadığımız hece? Kelime kalmadı. A, N, an, na, ana. Buraya bakarak da bu renkleri de aynısını buraya kendiniz boyayabilirsiniz. Önemli olan bir heceyi hangi renge boyadıysak diğerini de aynı renge boyayacağız. Bu dersimizde A ve N seslerini kullanarak heceler, kelimeler oluşturduk, okuduk, yazdık. Bir başka dersimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.